Evet arkadaşlar, şimdi kafasından başlayabiliriz. Önce sert olmaması için bu şekilde pamukla sarıyorum. Kafasına geçireceğim deliği bu yukarıda bırakmaya çalışıyorum. Daha sonra ipimle rastgele sarmaya başlıyorum. Kolay olsun diye iskeletimizi daha sonra sabitleme yapacağız. Biraz sardıktan sonra kafamıza vücudu artık ekleyebiliriz. Ve bu şekilde kollarından alarak vücuduna sabitlemeye başlıyoruz kafamızı. Ve bu arada arkadaşlar pamuk gözüken pamukları veya açık yerleri kapatmaya çalışarak sararsanız daha güzel olacaktır. Bu şekilde kafamızı vücuduna sabitledik ve artık tamamen hazır. Hiçbir şekilde farklı bir renk veya pamuk gözükmüyor. Şimdi sırada kollarımızı yukarıdan aşağı doğru yapıyoruz. Önce bir kolunu pamukla sarıyoruz. Bu şekilde. Ve daha sonra ipimizle bunu güzel bir şekilde sarıyoruz. Bu şekilde bir kolumuzu sardıktan sonra yine diğer kolumuzu da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Yine önce pamukla sarıyoruz. Daha sonra dolamaya başlıyoruz. Bu şekilde kollarını da bitirdikten sonra artık vücuda geçebiliriz. Yine vücudunu da pamukla sarıyoruz. Vücut kısmını da kaba taslak yaptıktan sonra bacaklarını da yine aynı şekilde pamukla sarıyoruz. Bu şekilde.
Bu ayağımız da bittikten sonra diğer bacağı da bu şekilde pamukla sarıyoruz ve iyice artık vücuda sabitliyoruz. Bu şekilde de ayaklarını da sarıp bitirdikten sonra vücudumuzu artık sabitledik. Vücudun buradan sonraki kısmını siyahla yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için önce ipimizi sabitlememiz gerekiyor. Eksik kalan yerler varsa yine tamamlayabilirsiniz.
Şimdi artık gövdesi için siyah ipimizle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, arımızın temeli artık hazır. Gövdemizi de sabitledik. Ayaklarımızı ve ellerimizi de sabitledik. Pamuk gözüken hiçbir yerimizde kalmadı. Sadece eller ve ayak kısımlarındaki pamuklar gözüküyor. Burayı da zaten yuvarlak polar kesip buraya sabitleyeceğiz. Çirkin görünmesine ve yumuşak olmasını sağlamak için. Şimdi arımızın arkasındaki bu yeri yapmak için yumurta kullandığımı söylemiştim. Bunu da yine pamukla sararak yumuşak olmasını ve büyük olmasını sağlıyoruz. Onu da tekrar ipimizle sarmaya başlıyoruz. Bu şekilde bunu da böyle sardıktan sonra arkasına yapıştıracağız arkadaşlar. Kafasını böyle rastgele sararken bunu biraz daha düzgün sarmaya çalışıyorum. Çünkü daha güzel ve hoş duruyor. Ve yumurta şeklini almasını sağlıyorum biraz daha uzunlamasına durması için. Bu şekilde yapıp sonlandırıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, artık dolama işlemlerimizin hepsi bitti ve tamamen marakasımızın sesleri de hazır. Şimdi son olarak artık sadece yapıştırma işlemlerimiz kaldı. Bunun için de önce ellerinden ve ayaklarını kapatmakla başlıyorum. Bu ellerini ve ayaklarını kapsayacak kadar bir polar kestim ve ayaklarını bu şekilde ipleyerek büzdüm. Ve şimdi içlerine biraz biraz pamuk koyacağım. Yumuşak olmasını sağlayacağım. Ve ellerine bu şekilde geçireceğim. Sıkı olmasına dikkat edin ki eldivenleri çıkmasın, ayaklarından çıkmasın. Yine bu şekilde bunun içine de pamuk koyduktan sonra diğer eline geçiriyorum. Sonra yine ayaklarının içine pamuk koyup bu şekilde ayaklarına da geçiriyorum. Gördüğünüz gibi hem o çirkin görüntü kapanıyor hem de köşe demirlerinin batmasını engellemiş oluyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, artık eller ve ayaklar bittiğine göre artık gözlerine geçebiliriz. Önce beyaz kısımlarını yapıştırıyorum. Burada ağzımız da var.
Daha sonra kestiğim ağzı yapıştırıyorum. Bu şekilde de yüzü tamamlanmış oldu. Daha sonra arkadaşlar bu arkasına yapıştıracağımız çıngırak için buna iki şerit kestim. Ve şu şekilde yapıştıracağım. Önce silikonumu süreyim. Şu şekilde etrafına geçiriyorum. Diğer şeridi de yine aynı şekilde etrafına yapıştıracağım. Ve bu işlemimiz de tamamlandı. Evet arkadaşlar, artık her şey tamam olduğuna göre son olarak artık kanatlarını yapıştırabiliriz. Bunun için ortasına bol bol silikon sürüyorum. Kanattan kestiğim keçenin üzerine ve arımızın tam arkasına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ve böylece kanatlarının olmasını sağlıyorum. Ve hazırladığımız bu arkası için de burasını bol bol silikon sıkıyorum arkadaşlar. Burasına sürdüğünüz silikonun bol olmasına dikkat edin. Çünkü ağır olduğu için düşebiliyor. Bunu da bu şekilde arımızın şu çizgilerinin alta gelmesine özen göstererek bu şekilde yapıştırıyoruz. Ve kuruduktan sonra çocuklarınızın gönül rahatlığıyla oynamasını sağlayabileceğiniz mayakasımız hazır arkadaşlar. Güle güle kullanın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.